Şemistan Bey, kesin kararlı mısınız?
Heh.
Yani mesleğinizin zirvesinde bu işi bırakacak mısınız?
Evet, kararlıyım. Eğer efsane olmak istiyorsan işi zirvesinde bırakacaksın.
E peki sonra ne yapacaksınız?
Ne mi yapacağım? Ben de herkes gibi televizyonun karşısına oturup Levent Onan'ın dayak yemesini ve haberlerde dişleriyle tren çeken adamları seyredeceğim. <laughs>
Ay madem kesin kararlısınız, ben de diğer eşyaları hazırlayayım bari.
Hadi! Hortlak gene geldi! Hortlak!
Çabuk Mazhar için yaptığım büyüyü boz, yoksa seni kambur bir solucan yaparım.
Ne istiyorsun benden? Ben bu işten istifa ettim.
Sana büyüyü boz dedim.
Elimde değil. O zaman bu imkansız.
Ya öyle mi?
Ne olur vurmayın, ne olur vurmayın, vurmayın. Ay, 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 ay.
O zaman yaptığım büyüyü boz.
Vallahi billahi imkansız. Bu çok özel bir büyü. Bir işlemeye başladı mı? Geri dönüşü imkansız. Vakti geçerse o başka.
Vakti mi? Ne vakti?
Şey...
Aman bu yağmur kesintileri elektrik kesintilerini geçti be.
Ay, ay yerin dibine batsın eşyalarım da be.
Reyhan Hanım, sizinle hayırlı bir iş için en kısa zamanda görüşmemiz gerekiyor.
Hayırlı bir iş mi? Hayırdır? Toplu sünnet falan mı yaptıracağız ha?
Yo yo, bunu telefonla değil, yüz yüze konuşmamız gerekiyor. Bu yüzden sizi ajansıma bekliyorum Reyhan Hanım.
Tabii. Aa, bir dakika bir dakika, ben bugün ajansa gelemem ki. Bugün Menkıbe teyzeyle birlikte Mazhar Bey'in evinde buluşacağız. İsterseniz siz de oraya gelin.
Tamam o zaman. Mazhar'ın evinde görüşürüz Reyhan Hanımcığım.
Ha, aklıma geldi. Güvercinlere yem atmak da çok hayırlı bir iştir. Bilginiz olsun. <laughs> Maalesef Mazhar, büyüyü bozmamız imkansızmış.
Yapma ya. Peki sen böyle fırıp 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 bir şeyler yapamaz mısın?
1994 yılında alınan kararla büyülere karışmamız kesinlikle yasak.
Hay Allah, ne yapacağız şimdi? Kim bilir ajansta durum ne alemdedir?
Hangi durum?
Reyhan'la ilgili durum canım.
O zaman senin hemen gidip bakman lazım.
Ben ne yapıyorum? Gidiyorum zaten. Hadi hoşça kal ruhum. Görüşürüz. İnşallah şu işi kazasız belasız atlatırız ha.
İnşallah.
Seviyor.
Ulan seviyorum diyorum lan, anlamıyor musun lan?
Bana bak, gel buraya. Bana bakın. Hepiniz Reyhan'dan uzak duracaksınız, tamam mı? Onunla ben evleneceğim. Ben evleneceğim.
Susun lan! Esas Reyhan'la ben evleneceğim. Sabahleyin işe gelmeden evvel damatlık siparişimi bile verdim. Ne bağırıyorsun? Ulan ben Reyhan için şarkı bile yazdım ulan! Ulan dağlar sizi Reyhan, Reyhan!
Hey ulan! Yalancı
Ulan o şarkı daha önce vardı lan. Nerede vardı lan? Senin gibi üçkağıtçıların ulan Reyhan'ı
Allah Allah, inanamıyorum. Salaklığı test edilip onaylanmış bir kız için birbirlerine giriyorlar. Demek şimdi salak kızlar revaçta. Ameliyatla ben de mi salak olsam acaba?
Ne oluyor burada bakayım? Bana bakın. Ben Reyhan Hanım'la hayırlı bir iş görüşmek üzere Mazhar'a gidiyorum. Ben yokken herkes elindeki işi bitirecek. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Önder Bey. Reyhan'ın nerede olduğu anlaşıldığına göre ben gidiyorum hadi.
Ulan gel lan buraya! Gel lan! Reyhan! Oğlum bak öldürürüm lan! Reyhan! Reyhan Bey! Ulan! Reyhan!
Büyülü tozu yemek yerine sigaranın içine koysak daha etkili olmaz mı acaba?
Ama Reyhancığım abim sigara içmiyor ki.
E peki şampuanın içine döksek? Böylece nasıl olsa yıkanacak, direkt kafadan tesir eder.
Reyhan kızım, bu büyü yeme ve içme yoluyla olabiliyor. Bu yüzden de yemeğe koyacağız.
Ne konuşuyor yine bu cadılar?
İyi de abimin yemek yemeyeceği tuttu.
Merak etmeyin, ben bugün minik kuşuma en sevdiği tatlı olan Kemal Paşa tatlısını yapacağım. Minik kuşum Kemal Paşa tatlısını görünce dayanamayıp kesinlikle yer.
Ve bana aşık olur, değil mi? <laughs> Mazhar'a hemen haber vermem lazım. Aman yine mi? İnşallah geçici bir buluttur, hemen yağmur yağar. Kemal Paşa'yı artık daha çok seviyorum. Tatlısıyla bile bize iyiliği dokunuyor. Bundan sonra hep çelik dinleyeceğim. Gel yarim ol, sultanım ol.
Gider. Hoppala! Allah Allah! Nerede bu devlet? Nerede bu millet ya? Aa.
Aa, haberin yok mu?
Yok.
<laughs> Başta Önder Bey olmak üzere hepsi birden toplanıp senin eve gittiler.
Benim evime gittiler. Allah Allah! Ne işleri var benim evde?
Hepsi birden Reyhan'a aşık olmuşlar. Ona evlenme teklif etmeye gittiler. Reyhan da oraya gelecekmiş.
Eyvah! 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 Hepsi bu büyülü yemeklerden yediler.
Büyü mü? Ne büyüsü?
Reyhan Hanım, ben sizi olgun, dolgun ve zengin bir adam olarak çok mutlu edebilirim.
Reyhan! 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 Benimle Reyhan! Benimle Reyhan!
Hayır, hayır. Asıl benimle evlen Reyhan. Senin için 50 tane şarkı, 30 tane şiir besteledim. Dağlar kızı Reyhan, Reyhan, Reyhan. Ay
Ya çekilin be! Çekilin! Reyhan benimle evlenecek. Reyhan benim olacak. Yeşil pancurlu güzel bir evimiz olacak Reyhan. Benimle evleneceksin değil mi? Reyhan'ım benimle evleneceksin değil mi? Oh! Eğer benimle evlenmezsen kendimi köprüden aşağı atarım.
İyi oğlum. Haliç Köprüsü'nden atarsan layık olduğun dibe gidersin.
Bunak herif.
Reyhan, Reyhan sevgilim, sevgilim. Lütfen Reyhan, onunla dinleme. Benimle evlen Reyhan.
Ay, ay bir gün değerimin anlaşılacağını biliyordum zaten. Neremi, neremi?
Ay şu hale bak. Yani Mazhar hariç herkes bu büyülü yemeklerden yemiş.
Abim anladığı için mi yemedi acaba anne?
Saçmalama, ay nereden anlasın? Ama şimdi bu yaptığım tatlıyı mutlaka yiyecektir.
Oh! Bu ne böyle ya? Umumhane basılmış gibi. Eyvah, bu salakların hepsi Reyhan'a aşık olmuş.
Aa, hoş geldin minik kuşum. Bak biz de sana en sevdiğin tatlıdan yapmıştık.
Dur Allah aşkına, tatlının sırası burada kan gövdeyi götürüyor ya.
Mazhar Bey görüyorsunuz değil mi? Bütün erkekler benim peşimde. Neremi, neremi?
Beynini, beynini.
Evlatçım bir lokmacık alıver şuradan.
Anne peki.
Tüh, tüh. Allah cezanızı versin emin. Başlayacağım şimdi aşkınızdan maşkınızdan ha. Neyse, neyse ben şimdi gider sana yeni bir tatlı daha getiririm.
Arkadaşlar, beyler, ağlar! Sakin olun lütfen. Şu anda hiçbiriniz normal değilsiniz ya. Reyhan,
Çekilin be! O benim olacak! Nereden senin olacak be salak kadın?
Ya değer mi ona? Ay Allah'ım, Allah'ım! Üf, eyvahlar olsun! İyice manyaklaştılar.
Parçalayacak bunlar beni.
Tam minik kuşumun ağzına layık Kemal Paşa tatlısı. Bayılacaksın ye yavrum, aç ağzını bakayım. Aa, ye ye bakayım ya.
Dur yeme, bu tatlı da büyülü.
Ne? Büyülü mü?
Eyvah, ne olacak şimdi?
Oo, afiyet şeker olsun.
Başardık, başardık. Yardım edin.
Ne işim var benim burada?
Peki niye bu salağın peşinde koşuyorum ben? Ulan az daha Reyhan'la evleniyordum.
Reyhan'la mı?
Abi ne yapıyorum ben ya?
Bir devrimciye yakışmayacak işler yaptım. Yazıklar olsun bana. Tuh!
Ne? Niye durdunuz? Niye gelmiyorsunuz? Gelin! Gelin!
Kalk kalk.
Be!
Ya! Bari birini tutun ya!
Söyle bakalım, Reyhan için neler hissediyorsun?
Evet abi, söylesene, Reyhan'ı seviyor musun?
Evet, Reyhan'ı seviyorum.
<laughs> Duydun mu? Seviyor, seviyor. Reyhan'ı seviyor.
Reyhan'ı seviyorum, seviyorum ama bir kardeş gibi seviyorum.
Allah'ım Allah'ım. Hayır, olamaz.
Olur canım, bal gibi olur. Demek ki yaptığınız büyünün son kullanma tarihi geçmiş.
Olmadı. Bu sefer de başaramadık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El